Demircim, yarınki futbol maçına hazır mısın?
Evet.
Çok mu iyi hazırlandın?
Evet.
Yarınki maç öncesi bugün antrenman bir de evde yapalım. Ne dersin Demir?
Tamam baba.
Demircim, topla oynamaya başlamadan önce birazcık fizik kondisyon yapalım, tamam mı? Ne dersin?
Tamam.
Tamam peki. Hadi koş bakalım önce şimdi burada birazcık. Koş koş koş, kendi çevrende birazcık ısınalım. Hadi bakalım. Haydi haydi. Haydi koş koş koş. Elleri kaldır. Bu şekilde kaldır indir kaldır indir kaldır indir. Hop düştün. <laughs> Hadi bakalım kaldır indir. Tamam yeterli, gel bakalım. Gel bakalım. Hadi yat şınav. Yat düz yat, mekik çek. Karnının içine doğru. Yat bakalım çabuk. Çabuk yat. Çek bakalım karnını şimdi. Öne doğru kalk. Kalk kalk. Hadi antrenmana başlıyoruz. Ufak ufak paslar. Ufak ufak paslar. Hadi bakayım oğlum. Hadi rakibin üstüne gel. Ben senin rakibinim. Hadi gel beni çalımla. Hadi. Hadi. Vay nasıl bir hareketti o öyle. Süpermiş ya. Demir. Bak artık ne yapalım birazdan biliyor musun? Burası kale.
Tamam.
Şurası kale, tamam mı? Birbirimize penaltı çekelim. Bakalım nasıl penaltı çekiyoruz. Önce ben kaleye geçiyorum. Tamam mı? Sen şurada dur. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demir, senin şut çekmeni bekliyorum ben şu anda.
Geliyor.
Ah! Yakaladım. Birinci penaltıyı kaçırdın. Hadi bakalım sıra 2'de.
Hazır mısın baba?
Bir panter gibi hazırım.
<laughs>
Yakaladım. Yakaladım. Gole izin vermedim, gördün mü? Hadi bakalım al topu tekrar. Üçüncü penaltı.
Şimdi sen görürsün gününü.
<laughs> Ne oldu? Atamadın mı?
Evet.
<laughs> Yarınki maçta da atamazsan görüşürüz. 3 penaltıyı kaçırdın. 3 tane de gol atamadın. Sıra bende. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım geç kaleye. Kaleye geç. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Kaleci sensin artık. Bak bakalım şimdi kaç tane gol atacağım sana Demir. Hazır mısın?
Hiç atamaz.
<laughs> Görüşeceğiz bak.
Kurtardım.
Hazır mısın? Birinciyi kurtardın. Şimdi ikinci geliyor.
Hazırım. Gördün mü baba? Bunu da kurtardım.
Aferin sana. Yarınki maça hazırlanıyorsun iyice. Geldi sıra son penaltıya Demir. Hazır mısın?
Evet. Aa.
Demir oğlum ne oldu? Ne oldu sana? Oğlum ne oldu sana? Kafana top geldi ama. Bayıldın mı? Ne oldu oğlum? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Buldum. Yanımda her zaman bir tane iğne taşıyorum ben. Kocaman bir iğne. Evet Demir. Şimdi bunu yapacağım sana.
Ne? İğne mi? Ben çok korkarım iğneden.
Ama bunu yapmamız lazım Demir. Demir, bunu yapmamız lazım.
Benim kaçmam lazım. Ben iyiyim.
Kaçma. Kaçma. Bu iğneyi yapacağım sana ben. Bu iğneyi yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Aa.
Evet bak şimdi daha iyisin, gördün mü? Değil mi? Bak canavar oldun. Numara mı yaptın yoksa bana?
Evet.
<laughs> Peki o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yarın maçımız var. Görüşmek üzere.
Game of Demir.